Evet arkadaşlar.
Bu kez Hangar oynuyoruz.
Önce amcalar olarak ben oynuyorum.
Sonra ise ben oynayacağım.
Başlıyor mu?
Başlıyor. Herkesten yüksek şu an. 33 yok. Eşitimiz de varmış.
Şimdi seninle yarışıyor muyuz? İlk oyun benim, ikinci oyun senin.
Yarışacağız. Tamam.
Benim daha iyi oynadığımı düşünüyorsanız amca yazıyorsunuz yorumlara. Yoksa yeğenimin daha iyi oynadığını düşünüyorsanız yeğen yazıyorsunuz.
Şu an amcam oynuyor.
Evet, şu an ben oynuyorum. Ama ben bu oyunu ikinci ya da üçüncü oynayışım olacak. Onun da bilgisini vereyim. Başladı mı şu an?
Başladı.
Tamam.
Önümüzdeki yer adamların evi. Yeri.
Evet.
Bence oraya saklan ya. Oradan çok
Bizde geri vites yok. 1 1 2 3. Yürü be oğlum. 4. Ama var ya, esiyorum şu an. Esiyorum.
Aynen.
<laughs> Bir takım anca bu kadar ezilebilir ve ben şu an galiba mükemmel oynuyorum arkadaşlar. Yani
Güzel, ben
bakalım. Bu oyunu ben kazandım ya kesin. Yani Alperen'cim, seninle olan bu yarışmamızda izleyicilerin kesinlikle amca yazacaklarına ben eminim.
vs atabiliriz. O zaman karar veriliyor.
Hayır. Şu an biz ne anlaştık?
Mesela
Biz ne anlaştık? Anlaşmamız neydi? İki oyun oynayacak. Birini sen, birini ben.
aynen.
İyi oynayanı seyirciler belirleyecek. Doğru muyum?
Evet.
Ve şu an mermi tuşuna basamadım.
Bir şey diyeceğim. Şimdi sana bu kez şanslı geldi çünkü adamlar da
Ben bilmem. Ben bilmem bu. Ben bilmem. İnsanlar görüyor. Şansı geldiğiyle alakası yok. O mızıkçılığa girer artık. Bu silah niye ikili ikili atıyor ya?
öyle tek tek
Şu an bu silah ikili ikili atmıyor.
seri.
Seride şu an.
Ha evet seri. Sen şöyle tık tık basmışsındır.
Allah Allah. Hayır. Bak. <laughs> Terminator.
Terminator.
Terminatörüm.
Taramalı taramalı. Taramalı bu.
Değil.
Değilmiş.
Değil. Alperen beni şu an yanıltmaya çalıştı. Gördünüz arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Taramalı şey yapıyordum ya. Bence bununla vuramazsın. Değil. Sen öldürmedin.
Tamam. No problem. Silah çok kötüydü. Olsun.
Kar 98.
Şu an galiba.
Şu an Kar 98'de oynuyorum.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buradan çıkılabiliyorsa
Çık. Zıplayarak da çıkabiliyorsun. Zıplıyorsun sonra zıplama tuşuna bir daha basıyorsun, çıkabiliyorsun. Ama arada olmuyor. Silah elinden bırak.
bıraktım.
Oraya da çıkarsın yani ya.
Çıkmadı. Olsun. Ben buradan bunlara yapıştıracağım. Biz eski askeriz.
Dürbün aç, dürbün, dürbün.
Sessiz ol. Evet. Şimdi rakip çok ezildiği için bu silahla öldüremiyoruz. Ama rakip biraz baskın olsa.
Yukarıdan sık, yukarıdan, buradan sık. Diğer kişiye. Ya da işte oraya bas.
Gel. Ellerinde tava mı var?
Hayır, elde lava.
O ne demek?
Sonuncu kişiyi öldüren, hayır, sonundan bir öncekini öldüren kişi demek. İsabet ettirilemiyor burada.
Tamam.
Silah. Dürbünle çok fena geliyor bak. Yemiyor. Son kişiyi sen öldürecektin ya.
Fark etmez. Galiba oyunun en iyi oynayanı benim. Bakıyorum. Bakayım.
Öldüren. Daha fazla kişi öldürmüş.
Kim en iyi oynamış?
Rev Gas Fit mi ne gibi bir şey.
Tamam yani. Ha, MVP 10 olmuş. Olsun. Olsun. Bence arkadaşlar şu an ben acemi bir player olarak iyi oynadığımı düşünüyorum ve oyunu Alperen'e bırakıyorum.
Ben oyunu...
Alperen'cim, şuradan sesi açıyoruz. Devam et diyoruz. Değil mi?
Evet.
Al bakalım.
Ben de aynı map'te oynayacağım. Yanımda amcam var. Böyle girelim.
Başlat direkt. Direkt başlat.
Direkt baş.
Direkt başlat.
Tamam. Tamam, başlatıyorum. Ah! Çık çık. Başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada YouTube'a yeni başladığımız için abone olun. Başla. 4 kişi başlaması lazım şu an.
Evet.
Başladı. 35, 33, 40.
O rütbe çok önemli değil ya. Bak mesela ben de tamam, ben oynayışa göre değil, o yükseliyordur.
Oynayışa göre işte.
Siz video çekiyorsunuz mu?
Bence evet, video çekiyoruz Melih'ciğim, hoş geldin. Bence şöyle, oynadıkça rütbe yükseliyor ya. Mesela ben ikinci defa oynuyorum ama senden iyi oynayacağımı düşünüyorum yani, bakalım.
Evet. Sen 15 aldın. Değil mi?
11.
Tamam 11 olsun. Şöyle gideceğiz.
Abi beni
Maçı kaybedersek olmuyor. Neden? Tamam.
uçağın üstüne zıpla, uçakta vur. Bana vurmuyorsun abi.
Alperen saklanarak oynuyor arkadaşlar.
Aynen.
Ben de yapıyorum.
Ben nişancıyım.
Kaçak dövüşüyor.
Öyle bir şey yok ya. Yok. Gel gel gel.
Tamam, böyle bekledikten sonra sıkıntı yok arkadaşlar. Siz karar vereceksiniz zaten. Evet, kesin ölür.
Ya.
Oh.
Evet, dediğim gibi öldü.
Ben gidiyorum, dalıyorum direkt ya.
Abi,
Şov yaptığını sanıyor.
Şov yapmıyorum. Adam var mı diye bakıyorum. Lan bak. Nereden sıkıyor?
Ve
adam orada sıkılmış.
evet, görüyoruz. Ölür gibime geliyor ama yanılmadım.
Tamam. Tamam.
Ölür gibime geliyor ve yine yanılmadım. Arkadaşlar bu arada yılların verdiği tecrübe olarak, tecrübeme dayanarak şunu söylüyorum. Savaşta, dövüşte her zaman hırsınıza yenik düşüp peşinden gitmeyin.
Geliyor geliyor.
Daha sakin davranın. Alperen'cim, bu lafım sana da gelsin.
Abi geliyor.
Abi.
Aşağı iniyor, aşağı iniyor.
Yemedik. Öldü. Of hadi. Oğlum adamı öldürmüşler ya.
Ve 4 leş aldı daha.
Adam yandan sıktı, adam yandan geliyor.
Dur dur. Sıksın. Kesinlikle AVM ile girdi.
Abi yanında.
Mutfakta koltuğun üstünde tabure var.
Yan tarafta, evet. Evet, onu da öldür.
Onu da öldürürüz yani.
Onu da öldür yani.
Onu da öldürürüz. O kadar kolay. Gel. Adam öldü.
Yes.
Arkadan sıktı ya.
Yandan yandan. Yandan sıktı. Arkadan değil. Şimdi kapı gidiyor.
Ben ilk başta kulelerine gitseydim şu ana kadar o 11'den yukarı çıkmıştım.
Ama olan şu an
Sucu olduğum için. Abi çekil. Çık çık yukarı çık.
Geliyor.
Nereden geliyor?
Geliyor.
Nereden geliyor? Heh, gel gel gel. Heh, bu basıyor. Bak.
Geliyor.
Ölürsen ben geliyorum arkadan.
son anda.
Oo, güzel canım. Abi artistlik yapmaya çalış.
O can dolduruyordum ya. Kulemi gitseydim öyle.
Melih'im, yarışmaya sen de dahil olmak ister misin?
Hı?
Kesin.
Tamam. Üçüncü olarak Melih oynayacak.
Aynen. Son kill'i benim almam lazım lütfen.
Abimden sonra ben.
Tamam.
Abi, bomba olsa da ben buraları bir yaksam.
Kaybettim şu an. Kaybettim.
Ben bir bomba olsa da bir yaksam ben buraları. Bombam güm hep bombacı Hüsamettin yazıyor. Bunu görmedik ya. Benim çıksana şuraya. Nereden? Aa.
Geliyor geliyor.
Benim oynadığım şeyde hep pusucular. AVM. Oğlum AVM ile gelmiş.
Ve
Tamam dur.
Ben de.
Bakalım kaç leş varmış.
bakıyoruz.
Oh ya bir farkla.
Ve bir farkla galiba ben kazandım ama seyircilerimiz tabii leşe bakmayacak. Kimin daha iyi oynadığına bakacak.
Aynen.
Bu yüzden şimdi sırada Melih yeğenim var. Değil mi amcam?
Hı hı.
Şimdi Melih'in performansını görelim.
Ben normal maçta çok güzel oynarım da bunda araba falan yok.
Yorumlara amca Birinci sırada amca, ikinci oynayan Alperen ve üçüncü oynayan
Bekle, silah değiştireceğim.
herkes eşit şartlarda oynuyor. Herkes eşit şartlarda oynayacak.
Ben silah değiştireceğim.
Biz değiştirmedik Melih'cim.
Ama şöyle bir şey var, sana çok kolay geldi. Abi o
Onu izleyicilerimiz karar verir. Evet. Melih'cim buyur.
20'den yukarı değil ya. Bakalım. Melih bu sefer
<laughs> Adamlar benden önde.
Melih'e de küçük. Melih'e biraz kod normal geldi. Bana aşırı zor geldi. Nerede? Nerede?
Evet.
Hadi bakalım oynuyoruz. Düzgün oyna bak. 9 leş alırsam benim bir farkla kötü olur.
First point for the red team.
20. Dur bana aç. Aç.
Oo, Pro Melih iş başında.
<laughs>
Oğlum mermini boşa araba.
Karışmıyoruz. Yarışmadayız şu an. Çatır çutur adam kesiyor şu an Melih.
Aldım.
Azrail gibi adam kesiyor Melih.
Yeniyorum. Yeniyorum şu an. 3-1 yeniyorum. <laughs>
Aşırı kolay.
Ama yine de güzel.
Bak ikinci ölecek. Oradan ne yapayım? Olmaz olmaz.
O da bir taktik. Karışmıyoruz.
Hop. Hop.
Aa, öldüm öldüm.
Ölmedim. Ben ölmüştüm.
Hani mi ölmüşüm diyorsun bana?
For the blue team.
Evet. Melih. Güzel. Orada bir kişi daha var Melih. Dürbünü aç.
Altını aldım.
Dürbünü aç. Aç dürbünü.
Bekle bizimkiler aldım.
Evet çıktı. Yapıştır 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 yapıştır.
Ya.
Ah be, bir son iki vur.
Ah be.
O yeniyor zaman. 9
Yenmek önemli de oynayış.
9-5 yeniyor.
Oynayış şekli.
Arkasından gidip evet evet yürü yürü yürü. Bak orada bir şey var önünde önünde.
Nerede ölürsen. Heh.
Bravo.
Ölmedin.
Bravo. Bravo.
Ve taktikler uyguluyordu.
Ya 9-9 hadi. 19.
Onlar senin adamın. Onlar senin adamın.
Aynen.
Ha.
Üstünde yazıyor.
Melih bu hareketinden dolayı -1 yazıyoruz Alperen.
Aynen.
Kendi adamına sıkmak.
Kendi adamına sıkmak eski oluyor.
Sıkmadım.
Sıktın.
Abi sıktın.
Tamam, seyirciler yoruma sıktı ya da
Sıkmadım.
Tam sıktı ya da sıkmadı yazıyorsunuz.
sıkmadı yazar.
The blue team is about to win.
Evet, aşağıdan. Onu öldürmen lazım artık. Çıkacak şimdi.
Aynen, onu da öldürürsün. Gel.
Bak çıktı çıktı. Yürü arkasına, yürü arkasına, yapıştır.
Hayır. Yendi. Tamam.
Bravo, bravo.
Aynen. Bir dakika. Kimler?
Bravo Melih. Pro Melih.
Ne?
Korkma, korkma, yapıştır.
Korkmuyorum.
Mermiler seksin, bu alemde teksin Melih. Arkasına yapıştır, vur vur. Dürbünü aç, sakin. Kafaya, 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 kafaya.
Kafadan tek.
Bravo, olsun.
Tamam öldüm.
Evet, evet, evet. Evet.
Ben bu.
Ama yeniyoruz, yeniyoruz.
Şimdi ilk doğduğunda solunda, evet o, evet o.
Tamam.
Bak.
Aferin. İlk doğduğunda zaten herhalde bir dokunulmazlık süresi var, değil mi?
Aynen.
Hoy.
Oo, hareketi kes.
<laughs>
Thug Life. Bravo. Evet, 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 evet.
Ya.
Bravo. Hareketinden dolayı Melih'e +1 yazıyoruz.
<laughs>
Yazacağız Alperen. Yazacağız çünkü çok Hayır.
Ben de hareket yap.
Kaydı. Adamın kafasına vurdu. Kalktı.
O zaman eksi yazıyoruz.
Bence hayır. Artı artı yazıyorum. Ben artı yazıyorum amca olarak.
Bir de arkadaşıma vurma eksimi düş.
Evet, orada orada.
1 artı 1 oluyor.
Oo, kar
Oo, evet, devam devam devam. Ne o?
90.
Kar 98 değil o.
Ne?
Kar 98.
Bu mu?
Evet. Dürbünlü bak.
Sanki İran silahı Zeytsa'ya benziyor ama.
Hayır. Oyundaki at. At değil.
Ha, oyundaki adı mı?
Evet.
Hayır ya nasıl hiç? Ama yendik.
Ya yenmediyseniz 12 idi biraz önce onlar.
Ve berabere.
Aynen.
Ve Melih ölerek.
Evet.
Ölmüyorum. Ölmüyorum.
Öyle.
Öldü normalde öldürmüyor. Evet, önünde tavayla.
Hadi tam
Tamam yendik.
Ve victory.
kazandı.
Şimdi bir dakika.
Kaç leş almışsın?
Şimdi bir dakika arkadaşlar.
10 leş aldı.
Sonuncuyu bu.
9 leş aldı. Benim 11 leş, Alperen'in 10 leş ve
Aynen.
Sırayla gitti.
Melih'in 9 leş oldu. Fakat biz tabi burada yani kill sayısına bakmıyoruz. Kim daha iyi oynadığına bakıyoruz. Yorumlara yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Melih'ciğim, söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Alperen'cim, senin söylemek istediğin bir şey var mı canım?
Yani kanalımız ilk başladığımız için yani çok beri gelirse.